Herkese selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yunus Çapar, nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle birlikte serimizin devamı olan Vlog 2 yani karın kası egzersizlerimizi çalışacağız. Aramızda yeni gelen izleyicilerimiz varsa eğer kartlarda bırakmış olduğum ilk egzersizi yani göğüs kası egzersizlerine geçmelerini istiyorum. Çünkü orada gereken açıklamayı <clears throat> ileride paylaşacağım videolar açısından paylaşmıştım. Aksi takdirde o açıklamayı dinlemezseniz vücudunuza Allah göstermesin hasar verebilirsiniz. Bu yüzden yeni gelen izleyicilerimize önce göğüs kası egzersizi, ondan sonra ikinci videomuza geçsin diyorum. Onları da bu şekilde göndermiş olduk. Şimdi dediğim gibi gereken açıklamayı yaptığımdan dolayı pek fazla konuşmayacağım. Direkt egzersizlerimize geçmek istiyorum. İyi seyirler, iyi çalışmalar. Evet, 2-3 dakikanız daha fazladan alacağım. Bunun için kusura bakmayın. Zaten sizin için umarım faydalı olacaktır ki Allah'tan öyle umuyorum. Malum biliyorsunuz ki Recep, Şaban ve Ramazan ayı 90 gün boyunca devam ediyor. Bu yüzden boğazım kuruyabilir ya da nefesim kesilebilir. Bu yüzden kusura bakmayın, sizlerden özür diliyorum. Umarım sizler de oruç tutuyorsunuzdur. Çünkü sevabı büyüktür. 2 günlük dünya zaten. Tutsanız çok şey olur, tutmasanız bir şey olmaz. Bununla ilgili yeni bir hikaye, kıssa okumuştum. 2-3 gün oldu. Hemen size onu da dillendirmek istiyorum. Bir komutan askerleriyle birlikte zifiri karanlık bir tünelin içine giriyor. Ama komutan orada olan biteni her şeyi biliyor. Giriyorlar, yürüyorlar, yürüyorlar. Belli bir süre sonra askerlerin ayağına çakıl taşları batmaya başlıyor. Çakıl taşı gibi şeyler batmaya başlıyor askerlerin ayağına. Ve komutan bunu hemen diyor ki bunun üzerine askerlerine oradaki çakıl taşlarından ceplerinize alabildiğiniz kadar alın. Alabildiğiniz kadar alın diyor ve bunun üzerine bazı askerler diyor ki ya bu komutan niye alın diyor. Zaten sırtımızda çanta var, suluk falan, matara, silahtır falan filan bir sürü şey var üzerimizde. Halen bir şeyler alın diyor. Öyle diyenler hiçbir şey almıyor yerden, çakıl taşı gibi şeyleri almıyorlar. Diğer grup ya bari biz biraz cebimize alalım da sorgu sual çekildiğimiz zaman bu cezadan vebalden kurtuluruz diyor. Cebine 3-5 tane alıyorlar. Diğerleri diyor ki ya komutan bizim yükümüzün ne kadar ağır olduğunu, ne kadar işkenceli olduğunu biliyor. Ve bunun üzerine çakıl taşlarını alın diyorsa, alabildiğiniz kadar alın diyorsa vardır bir bildiği. Alalım diyor. Ceplerini dolduruyorlar, çantalarını dolduruyorlar. Bütün her yerlerini dolduruyorlar o çakıl taşlarıyla. Biraz duruyorlar, tünelden çıkıyorlar. Ondan sonra aydınlığa varıyorlar. Bir de bakıyorlar ki çakıl taşları yakut, zümrüt, altın, elmas gibi güzel güzel pırlantalarmış.
Yani demem o ki o karanlık tüneli Şaban, yani Recep, Şaban, Ramazan olarak görelim. Biz burada ne kadar çok oruç tutup sevabı topladıysak bizim yararımıza olacaktır. Tabi Rabbimiz biliyor bizim ne kadar zorluk çektiğimizi ama kazananlar ve mükafat sahibi olanlar sabredenlerdir her zaman. O yüzden sizleri çok fazla tutmayayım. Hemen videomuza geçelim. Evet, spor kıyafetlerimizi giydiğimize göre karın kası egzersizlerimize geçebiliriz. Öncelikle ilk hareketimiz atlama krikolar. Bunu 45 saniye boyunca yapacağız. Atlama kriko şu şekilde. Zıplarken kollarımızı açıyoruz, ayaklarımızı açıyoruz. Geri zıpladığımızda ikisini birlikte kapatıyoruz. Bu şekilde 45 saniye boyunca yapıyoruz. Sizlerin yaptığını varsayıyorum. Yani videoyu durdurun ve bir telefonun diğer ya da saatin duvar saatiyle bakarak 45 saniye boyunca, bunun fazlasının zararı yoktur. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. En az 45 saniye olsun. Atlama kriko yapın. Ve ikinci hareketimiz olan mekiğe geçelim. Bunu da 20 tane çekeceğiz. Evet, videoları oturarak çekmeye karar verdim. Öyle söyleyeyim. Evet, dediğim gibi mekiği 20 tane yapacağız. Evde kimse olmadığından dolayı öyle varsayalım. Herkesin evinde yardımcı olacak kimse olmayacak. Yani ayaklarına oturmak için. O yüzden ayağımızı şu şekilde koyuyoruz. Ellerimizi de bu şekilde yere yatıyoruz ve kalkarken ellerimiz ve ayaklarımız havaya kalkmayacak. Yani kalkarken elimiz böyle olmayacak. Ya da ayaklarımız böyle olmayacak kalkarken. Kalkarken ikisini yerden kesmeyerek elimizi yere sürterek bu şekilde 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Burada parmak ucunuz kalkabilir. Önemli olan topuğunuzun yerden kesilmemesidir. Evet, 20 tane mekik yaptığımıza göre 45 saniye boyunca yan köprü sol yapıyoruz. Hemen size yan köprü solu gösteriyorum. Sol kolumuzu bu şekilde yaslayarak ayaklarımızı uzatıyoruz. Kolumuz burada. Bu şekilde aşağıya bırakıyoruz ve yukarı 1 2, 3, 4, 5. İsterseniz bunu saniye tutmayalım. 20 tane yapalım. 6, 7, 8, 9, 10. Bu yan köprü sol ve sağ dediğimiz hareket bizim burada olan böbreklerimizin hemen üzerinde bulunan kasları çalıştırıyor. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve son. Hemen ardından yan köprü sağ yapıyoruz 20 tane. Yine sağ kolumuzu bu şekilde yaslayarak yere, ayaklarımızı uzatarak, yani kolumuzu burada da bırakabiliriz. Böyle bırakmak ağırlık açısından daha mantıklı olacaktır. Daha fazla kas yapmamız anlamına gelecektir. Bunu da bu şekilde 20 tane yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ben bunu her videoda söylüyorum. Ne kadar çok yavaş yaparsanız liflerinizin en dibini uyararak kaslarınızın daha çok büyümesine yardımcı olabilirsiniz. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. Evet, son. Hemen ardından karın crunch hareketi yapıyoruz. Onu da 20 tane hemen size gösteriyorum nasıl olacağını. Bu sefer yine mekik pozisyonuna geçiyoruz. Ve yere yatıyoruz. Ellerimiz bu şekilde duruyor. Kafanızı illa yere koymanıza gerek yok. Havada tutabilirsiniz. Mekik esnasında. Evet, çekelim buyurun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve son. Bir sonraki hareketimiz olan sağ yana plank hareketi yapıyoruz. Biraz önce sağ yana eğilip kalktık. Şimdi plank yapıyoruz. Plankımıza yine aynı şekilde ama bu sefer 45 saniye bu şekilde bekliyoruz. Saniyemizi buyurun tutalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44 ve son. Hemen bir önce sağ yana plank yaptık. Şimdi sol yana plank yapıyoruz. Diğer tarafa yatıyoruz. Kolumuz yine aynı şekilde. Bu şekilde. 45 saniye boyunca yine buyurun sayalım birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44 ve son. Şimdi 9. hareketimiz olan yukarı V hareketi yapıyoruz 20 tane. Hemen onu da göstermek istiyorum sizlere. Şu şekilde ayağımızı uzatıyoruz. Kafamıza koyarak ellerimizi bu şekilde ve çekerken ikisini birlikte eğer yapabiliyorsanız değdirin. Yapamıyorsanız şimdilik sizin için böyle iyidir. 20 tane yapıyoruz. 1, 2, 3. Bırakırken kollarınız ve ayaklarınız yere değmemesine gayret gösterin. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Normalde ben size söylediğim gibi varsayıyordum yaptığınızı. Daha doğrusu canlı ders olarak bu şekilde yapmamı daha uygun gördüm. Umarım siz de beğendiyseniz yorumlara çok güzel olur canlı ders olarak. Devam edebilirsin diye yazarsınız. Güzel olur. Hemen 10. hareketimiz olan şınav ve dönme yapıyoruz. 20 tane. Bu şekilde şınav pozisyonuna geçiyoruz. Yani bu şekildeydik. Bu şekilde şınav pozisyonuna geçiyoruz. Ellerimiz göğsümüzün altında, omuz genişliğinde açık. Ve 20 tane çekiyoruz. 1, 2, 3. Hatta şöyle yapalım. Her 3 tane de bir değil, her tek seferde bir yapıp bu şekilde kolumuzu uzatalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve son. 11. hareketimiz olan Rus büküm yapıyoruz. 20 tane. Yine şınav pozisyonuna geçiyoruz. Ama bu sefer yere yatmadan ellerimizi bu şekilde bağlaştırıyoruz. Ve ayaklarımızı hafiften havaya kaldırarak yere değmeden sağa 1, sola 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve son. Bu şekilde 20 tane yapıyoruz. 12. hareketim olan karın crunch hareketi. Bunu set halinde olarak düşünelim. Bir daha yapacağız yani. Yine 20 tane karın crunch hareketi yapıyoruz. Mekik pozisyonu. Eller bu şekilde. Ve ayaklarımız yerden kalkmadan. 1, 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 son 8 kaldı, hadi gayret. 13 14 15 16 17 18 19 ve son. Evet, şimdi karın crunch hareketimizi yaptık. Köprü hareketi yapıyoruz. Aslında burası sadece karın kasını değil, karın kası kısmının arka tarafında, bel kısmında çalıştıracağız bu harekette. Hemen köprü hareketi alıyoruz. Köprü hareketi şu şekilde. Ellerimiz belimize namaz kılar vaziyette bağdaştırıyoruz. Kafamız yerde. Bacaklarımızla değil, karnımızla yukarıya doğru iterek. Bu şekilde 20 tane yapıyoruz. Ve her yaptığımızda biraz 3 saniye bekliyoruz. 1 2 3 4 5 6. Dediğim gibi bacağınızla kalkmıyorsunuz. Karın kasınızı sıkarak kalkıyorsunuz. 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ve son. Evet. Kalktıktan hemen sonra yine mekik pozisyonuna geçeceğiz. Bu sefer topuğa dokunma yapıyoruz. Yine yan tarafta bulunan karın kaslarımızı güçlendirmek amaçlı. Buyurun birlikte yapalım. Yatıyorsunuz. Kafanız hafiften havada durabilir. Sağ 1 1 2 2 3 3 4 5 6 7 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve son. Eğer karın kasınız titriyor, yanıyor gibi hissiniz varsa korkmayın, karın kasınız gayet iyi, Allah'ın izniyle çok güzel bir şekilde gelişiyordur demektir. Doğru yoldasınız yani, doğru yapıyorsunuz. Şimdi çapraz makas ezme hareketi yapıyoruz. Onu da 20 tane yapacağız. Kollarımızı şu şekilde ensemize doğru koyuyoruz. Bu şekilde duruyoruz. Ayaklarımızı uzatıyoruz havada duracak şekilde. 20 tane böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve son. Evet, bu hareketimiz bu şekilde. Bu en zor hareket size diyebilirim. Şimdi yukarı V hareketi, dediğim gibi set halinde düşünün. Yukarı V hareketi yapacağız 20 tane. Ben de yoruldum, hani canlı olduğu için kesik kesik olsaydı 20 saniye dinlendiriyordum. Bu yüzden böyle biraz nefes nefese kaldım, kusura bakmayın. Şimdi 20 tane yukarı bir hareket yapıyoruz. Şu şekilde yatıyoruz yine. Tabii siz kendinize ara verebilirsiniz 20 saniye dinlemek amacıyla. Bu sizin zararınız olmaz. Faydanız olur. Hareket yaptıktan sonra 20 saniye boyunca dinlendirebilirsiniz. Yine kollarımızı bu şekilde birleştirerek kafamızdan yukarıya, ayaklarımızı uzatarak bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20.
İleriki zamanda kip up ninja kalkışını göstereceğim inşallah. Şimdi son 3 hareketimiz kaldı. Plank hareketini yapıyoruz. Bunu da 45 saniye. Şu şekilde kollarımız bu şekilde yere duracak. Bu şekilde durarak 45 saniye boyunca böyle kalıyoruz. Tabii siz dediğim gibi geliştikçe zamanı ve rakamı arttırabilirsiniz. Eğer yükünüzü arttırırsanız kaslarınız büyür. Sayısını arttırırsanız kaslarınız sertleşir. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44 ve 45. Ve kobra gerilmesi yapıyoruz. O da hem karın kasımızın genişleyip büyümesi açısından ve belimizin esnekliğini artırmak açısından, yani her şey sağlık açısından yapmamız gerekiyor. Bunu da 45 saniye boyunca kobra gerilmesi yapıyoruz. Bu şekilde geriye doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44 ve son. Umarım bu video sizler için çok faydalı ve etkili olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.